Azerbaycan. Ayan Asadzade ve mihmandarı Amina Musayeva.
Evet, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bu yıl 35.si düzenlenen TRT 23 Nisan Çocuk Şenliği kapsamında Türkiye'de bulunan çocukları kabul etti. Onlara kısa bir hitapta bulundu ve farklılıkların zenginlik olarak kabul edilmesi gerekliliğinin altını çizdi. Aramızdaki sevgiyi çoğaltmalıyız mesajı verdi. Ayrıca dünyadaki adaletsizliklerden
Sayın Başbakanım, Azerbaycan'da yaşayan yüz binlerle kardeşim bacılarım adından size kucak dolu salam getirmişəm. Biz bir millət iki dövlətiz deyən dədələrimizin varisləriyik. Türkiyəni çox sevirik. Sayın Başbakanım, sizdən və dünyanın bütün liderlərindən bir ricam var. Dünyanı koruyun, çocukları koruyun, çocukların gülüşünü koruyun. Bu dünya, bu hayat çocuklarla daha güzeldir. Lütfen güzelliği koruyun.
aslında galiba Azerbaycan'dan gelen
Bahamalar. Raquel Gabriel Stewart ve mihmandarı Patricia Margaret Bazart.
bu minik kızın sözlerinin üzerine söyleyecek çok da fazla söz yok. Barışı koruyun dedi, çocukları koruyun dedi, çocukların gülüşünü koruyun dedi.